Yay! Birinci parkuru geçtim. Yaşasın. Ay, ay Allah.
Demircim ne yapıyorsun burada?
Fall Guys oynuyorum.
Demircim kaç saat oldu? Gözlerin artık ağrımadı mı?
Aman bir şey olmaz.
Peki sen bilirsin Demircim.
Of, gözlerim çok ağrımaya başladı. Merve abla.
Ne oldu Demir?
Merve abla, gözlerim çok ağrımaya başladı.
Ben sana demiştim Demir, o kadar çok oynanır mı? Bak gözlerini ağrıyacak demiştim. Ne yapacağız şimdi? Hadi doktora gidelim. Doktor bey, Demir'in gözleri çok ağrıyor. Bir muayene edebilir misiniz?
Demir yine mi sen? Senden kurtulamayacağız herhalde. Gel bakalım. Demir ne yaptın gözüne? Bir anlat bakalım neler oldu.
Bilgisayarda Fall Guys oynadım. O yüzden gözlerim ağrıdı.
Acaba kaç saat oynadın?
1 saat.
Bir mi? Hiç zannetmiyorum. Bence çok daha fazlası var Demir. Çünkü gözlerin kan çanağı gibi olmuş.
Şaka yaptım. 10 saat.
Hemen gözlerine bakmalıyız Demir. Demircim gözlerini böyle açmalısın. Aç bakalım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Bir de bu gözünü aç. Aç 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 aç. Oo. Çok iyi.
Ay gözüm çıktı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yerinde duruyor ikisi de. Sonuçlar birazdan çıkar. Bakalım gözlerinde neler var.
Doktor bey inşallah bu sefer herhangi bir şey çıkmaz. Geçen sefer babasının elinden zor kurtuldum.
Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Gözün içinde bir sürü Fall Guys karakterleri var Demir.
Fall Guys'lar gözümün içinde mi şu anda hepsi?
Evet Demir, ama onları gözünden çıkarmamız lazım, yoksa gözlerin bozulur.
Nasıl çıkaracağız?
Yat bakalım, sana bir damla damlatacağım. Gözün düzelecek. Evet Fall Guys Demir, gözlerini aç bakayım. Aç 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 aç. Hoppa. Bunu da aç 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 aç.
<laughs>
Hoppa.
Çok komik.
Oldu. Bekle şimdi bakalım, gözüne bir de bant yaptık mı? Fall Guys'lardan kurtulacaksın artık, tamam mı? Demircim bu gözünde 3-4 gün kalacak. Ondan sonra çıkarabilirsin.
Eyvah! Babasına ne diyeceğim ben şimdi? Gözü bantlı eve götüreceğim.
Yapacak bir şey yok Merve Hanım. Demir'le hayat anca böyle geçer. Demircim görüşürüz.
Görüşürüz. Niye böyle dedin?
Aa!
Sana.
Game of Demir.